Merhaba arkadaşlar, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu çalışmamızda veri çıktılarımızı nasıl sıralayacağımız üzerine konuşacağız ve ORDER BY anahtar kelimesini kullanacağız. Şimdi görmüş olduğunuz gibi DVD Rental veri tabanına bağlıyım ve burada film tablosundaki tüm veriler karşımda. Şimdi verileri sıralamaktan ne kastediyoruz? Onun senaryosu üzerine bir konuşalım. Örneğin yine bir kitabevi web sayfasına girdiğimizi düşünelim. Ne isteriz? Biz mesela son çıkan kitapları sıralamak isteyebiliriz, değil mi? Veya herhangi bir konu hakkında kitapları alfabetik olarak sıralamak isteriz veya fiyatına göre sıralamak isteriz veya sayfa sayısına göre sıralamak isteyebiliriz gibi. Bu şekilde senaryoları düşünebiliriz. Şimdi gelelim burada film tablomuzun sütunlarına baktığımda örneğin şurada length, filmlerin uzunluğuna dair bizim elimizde bir tane sütunumuz var. Hemen şu şekilde senaryoyu düşünebiliriz, değil mi? Bu filmleri biz uzunluğuna göre sıralayalım. Şöyle olsun o da işte en kısa filmden en uzun filmi şeklinde sıralayalım. Geliyorum bunun için hemen bir query tool açıyorum. Select yıldız from tablo ismimiz ne? Tablo ismimiz film. Burada kullanacağımız anahtar kelime ORDER BY. Order by'dan sonra ne yazacağız? Hangi sütuna göre sıralamak istiyorsak o sütunun ismini yazacağız. ORDER BY sütun ismimiz length. Burada dikkat ederseniz anahtar kelime işlevi görmesin diye bunu çift tırnak içerisine alıyorduk ve sorgumuzu çalıştıralım. Geldi sonucumuz. Şimdi dikkat ederseniz burada sıralamayı yaptı. Ancak buradaki sıralama neye göre? Dikkat ederseniz kısa uzunluktan uzuna göre. Yani ascending bir şekilde. Buradaki sıralamamız varsayılan olarak artan şekilde ilerliyor. Bunu ayrı bir şekilde belirtmek istersek şuraya ASC anahtar kelimesini de yazıyorum. Bakın tekrar çalıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yine sonucum aynı şekilde de geliyor. Peki yani artan değil de azalan bir şekilde yapmak istersem onun için de descending anahtar kelimesini kullanıyoruz. Yani kısaltması daha doğrusu. DSC yazdığımız zaman sorgumuzu çalıştıralım. Görmüş olduğumuz gibi bu kez sıralamamız en uzun filmden en kısa filme doğru azalarak ilerliyor. Örneğin aynısını şuradaki rental rate içinde yapalım. Bakın şuradaki length'i siliyorum. Tablo ismi olarak rental rate yazdığım zaman tekrar çalıştırıyorum. Bakın rental rate sütunu en fazladan yani 4.99'dan azalarak devam ediyor. Gerçi burada farklı veriler az olduğu için görmüş olduğunuz gibi şimdi 2.99'a düşerek sıralama yapılıyor. Peki sayısal verilere sahip sütunlar için böyle. String verilerine sahip sütunlar için nasıl olur? Mesela şurada title sütununu yine descending'i kaldırıyorum. Varsayılan olarak sıralasın bize. Title yazıyorum bu kez. Çalıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu kez sıralamayı alfabetik sıralamaya göre yapıyor. A'dan B'ye doğru ilerliyor. Peki bunu yine descending yapmak istersem, azalan bir şekilde yapmak istersem DSC anahtar kelimesini yazdım. Sıralamamı tekrar yapıyorum. Bakın bu kez sıralamamız nasıl? Azalan bir şekilde ilerliyor. Ve burada dikkat ederseniz ne durumdayız? Tüm verileri görebiliyoruz değil mi? Peki bu sıralama acaba null verilerle nasıl çalışıyor? Biliyorum null'ün hala ne olduğunu bilmiyoruz tam olarak. Ancak olmayan veri şeklinde düşünebiliriz. Bunun için ne yapıyorduk? Bakın DVD Rental'ı kapatayım şurada. Northwind veri tabanına gelelim. Schemas'tan, tablolardan Customers tablosunu açıyorum Northwind veri tabanında. Burada region'ı görüyorsunuz değil mi? Gelelim Northwind veri tabanı için bir query tool açıyorum. Bakın Northwind veri tabanına bağlayayım burada. Hemen diyorum ki select yıldız from, bu kez tablomuz ne? Customers tablomuzun ismi. Order by diyorum. Sütun ismimiz değil. Sütun ismimiz region'da bakın. Order by region diyorum. Çalıştıralım. Bakalım sonucumuz nasıl olacak. Şimdi çalıştırdık. Görmüş olduğunuz gibi sıralamamız artan bir şekilde geldi. Ancak şuna dikkat. Null veriler, yani veri olmadığı durumda ne hale geldi burası? Null veriler sıralamanın sonuna geldi değil mi? Buna dikkat edin. Yine burayı bir de azalan bir şekilde sıralayalım. Descending anahtar kelimesini kullanıyorum. Çalıştırıyorum. Bakın bu kez null değerler azalan gösterimde neye geldi dikkat ederseniz başa geldi. Bu da aklımızda bulunsun. Şimdi kapatalım şunları. Northwind veri tabanı ile ilgili tableri kapatıyorum şöyle. Tekrar DVD Rental veri tabanındayız. Ne yaptık? Başlığa göre azalan bir şekilde sıralamamız var değil mi? Bunu normal varsayılan yani artan hale getirelim tekrar. Tamam. Verimiz geldi. Burada bu sıralama işlemi ne yapıyor? Dikkat ederseniz tablonun tüm satırları için yapıyor değil mi? Peki biz şu şekilde istersek, ya tamam arkadaşım sen bunu sırala ama bana tüm verileri getirme. Bana yalnızca ilk 10 veriyi getir demek istersek ne yapacağız? Bunun için de arkadaşlar limit anahtar kelimesini kullanacağız. Title'da noktalı virgülü sildim bakın. Hemen limit diyorum. Limitimiz 10 olsun. Yani 10 tane veri getirsin bana. Çalıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi sıralamada bu kez karşıma ne getiriyor? İlk 10 veriyi getiriyor. Hemen burada şu senaryoyu düşünelim değil mi? Arkadaşım bana en uzun ilk 10 veriyi getir. En uzun filme ait ilk 10 veriyi getir diyelim. Bunun için ne yapıyoruz? Bakın sıralamayı neye göre yapacağız tekrar? Sıralamayı length'e göre yapacağız. En uzun dediğimiz için, yani en uzunları ilk başta istediğimiz için ne yapıyoruz? Azalan yani descending anahtar kelimesini kullanıyorum ve diyorum ki 10 tane, en uzun 10 dediğim için limite işte en uzun 8 diyelim, bu kez farklı olsun. Limite bu kez 8 yazıyorum. Çalıştırıyorum.
Bakın, bana sıralamam yapıldı. Neye göre sıralamam yapıldı? Uzunluğa göre. Bakın, hepsi en yüksek değer 85 olarak sıralanıyor. Ve kaç tane veri var burada? Toplam 8 tane veri var. Neden? Çünkü limitimi toplam 8 olarak belirledim. Limit anahtar kelimemiz de bu şekilde. Peki şöyle bir senaryoyu düşünelim. Yine filmleri uzunluğuna göre sıralıyoruz, tamam mı? Ancak bana en uzun 6. ve 15. filmi getir diyorum. Yani yine bana 10 tane filmi göstersin. Ancak bu kez ne dedim? 6. ve 15. dedim, dikkat ederseniz. 6'dan başlıyorum. Buraya ne koyacağım o zaman? Buraya bir tane offset koyacağım. İşte offset anahtar kelimesini de bunun için kullanıyoruz. Ben buraya offset 5 dediğim zaman ne yapacak? İlk 5, en uzun ilk 5 filmi pas geçecek. Ondan sonra 6'dan, işte limitte 10 olduğu için, 6 da dahil olduğu için 15. film dahil olarak bana getirecek ve ilk 5'i pas geçecek. Çalıştırıyorum. Ne oldu? Hata verdi. Bakalım burada herhangi bir hata var mı? Yok. Tekrar çalıştırıyorum. Heh, şimdi geldi. Bakın, bu kez bana gösterilen film uzunluğu ilk 5'ini geçti. 6.dan başlayıp 15.ye kadar getiriyor. 6 ile 15 9 olarak düşünmeyin. Sayarsınız şimdi 6 dahil olduğu için bakın burada 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 şeklinde toplam 10 tane verimi ne yaptı? Getirdi. Ancak bu kez offset'i kullandık. Offset anahtar kelimemiz de bu şekilde. Ancak burada sıralamayı her zaman tüm veriler içerisinde yapmak zorunda değiliz. Buna belirli koşullar da koyabiliriz. Nasıl bir koşul oluşturalım? Şimdi geliyorum, şurada order by'a kadar sildim. Select yıldız from film diyorum. Film tablosundan yine veriler gelsin. Koşulumuz olsun. Mesela bize işte title'ı K harfi ile başlayan filmlerin uzunluklarına göre sıralasın. Bakın, bu kez koşulum ne? Title'ın K harfi ile başlaması. Hemen koşulumu yazıyorum. Where diyorum. Title like diyorum bu kez. Açtım tek tırnağı. Ne dedik? K harfiyle başlayacak dedik, değil mi? Wildcard olarak da yüzdeyi koyduk. Koşulumuzu yaptık. Şimdi ise ne yapmasını istiyoruz? Sıralamasını istiyoruz. ORDER BY diyorum. ORDER BY. Neye göre? Yine uzunluğa göre sıralayacak. En uzundan başlayacağı için yine descending dediğim zaman bakın çalıştırıyorum. Bu kez bana neyi sıraladı dikkat edersiniz? En uzun filmleri sıraladı. Ancak en uzun filmleri sıralarken bu kez ne yaptı? Şu koşulumuzu uyguladı. Yani title K harfiyle başlıyor. Aynı şekilde bunu sıralayabiliriz, değil mi? Mesela ben gelir buraya limit 3 dersem bana ne getirecek? İşte King Evolution, King Kick Savannah ve Kramer Chocolate'ı bana getirecek. Çalıştırıyorum. Bakın, görmüş olduğunuz gibi beklediğim sonucu aldım. Şöyle yapalım. Mesela buraya limit 1 diyorum ve offset'te 2 dersem bana neyi getirecek? Offset 2 koyduğum için ilk iki veriyi pas geçecek ve bana şurada Kramer Chocolate'ı göstermesini istiyorum, değil mi yalnızca? Çünkü limitte ne burada? Limitimiz de 1.
Görünmesini istediğimiz veri bir şeklinde. Çalıştıralım sorgumuzu. Görmüş olduğunuz gibi ne yapmış olduk? Beklediğimiz sonucu almış olduk. Bu çalışmamızda da ORDER BY, limit ve offset anahtar kelimeleri üzerine konuştuk. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere.